Babaannemi ziyarete gitmişim. Bahçede oynuyorum. Babaannem içeride et pişiriyor mutfakta. Oradan böyle kokular geliyor. Komşuya seslendi. Ayşe dedi çok imrendi eriklere. Bir iki erik toplayabilir mi dedi. Aa aman efendim dedi. Kadın hemen bir tabağın içinde erikleri uzattı duvarın üstünden. Ben çok kızdım. Erik merik istemedim. Hiç alakam yok. Niçin yalan söylüyorsun babaanne? Kıyamet koparıyorum. Aldı beni mutfağa götürdü. Erikleri boşalttı. O tabağın içine pişirdiği etten koydu. Dedi ki al bunu götür. Hanıma ver ve teşekkür et. Yani çünkü boş gitmez ya. Ben dedim ki babaanne bunu yapman için yalan söylemene gerek yoktu. Koyardın eti yollardın. O zaman dedi onun gönlünü kırardım. Niçin dedim ben? Çünkü dedi bir Müslüman karşısındakine yardım ederken onu asla belli etmez. Onun gönlünü kırmaz, tepeden bakmaz. Ben İslam'ı bu şekilde öğrendim. Şimdi bu şekilde öğrendiğim dinimi bugünkü haliyle gördüğüm zaman haliyle çok fazla inciniyorum.